Oha, Ego geldi.
Bunun videosunu ikinci kanala atacağım.
Ben Ego Ego'nun geleceğini bilmiyordum.
Ego?
Gerçekten mi?
Aa ben ben mi geldim?
Ego
Abi benim de haberim yoktu.
Ego niye geldi ya?
<laughs>
Ego Ego varsa ben daha şevkli oynayacağım abi. Ben Ego'nun hayranıyım abi.
Arkadaşlar ya Ali abi vallahi sen yani ben direktman senin hayranın olmama gücüm yetmiyor.
İnanılmaz. Ne?
Senin belli bölgelerine hayranım abi. Hani bütün hepsini şey yapamıyorum senin.
Ego'nun da mı sesi aç?
Hmm.
Yanlış anlama.
Spiderman.
Şey büyük olan yüreğinden bahsediyorum abi. Ali abi sen de hemen Ali abi sen de hemen yanlış anlıyorsun beni ya.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Eyvallah.
Oltası olan var mı?
Arkadaşlar Ego burada. Ego oğlum Steve'sin lan.
Benim param yetmedi, ben bu kadar olabildim.
Ego'yu Ego'yu bence dışlayalım.
Ego.
Adam Steve.
<laughs>
<laughs>
Herobrine.
<laughs> Direkt.
Niye dalga geçiyorsunuz ki?
Abi ben Herobrine'im ama.
Hayır. Sen bildiğin
Herobrine, Herobrine oluyor.
Herobrine değilsin.
Ben Herobrine'im, haberin yok senin.
Hayır Steve'sin. Hani bakayım bana. Gözlerim beyaz değil oğlum.
Bak bakayım.
Nasıl
Abi
Merhaba.
Herobrine?
fakirim diye niye benimle alay ediyorsunuz ki?
Kapatabilirim arkadaşlar.
<laughs>
Vales her videodan bir like bir K alıyor.
Ego! Lan! Ego!
Oğlum öleceğim öleceğim.
Bu ne oğlum, sen niye fakirsin?
Öleceğim öleceğim. Abi bir dakika.
Oğlum ölürse, ölürse uzakta doğar. Dur dur dur. Öldürmeyin hemen.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Ben yanlış mı geldim?
Yazık. Su koydum, yanma yanma.
Burası şey değil mi? Fakirle zengin server değil miydi?
Evet. Sen fakir olarak mı geldin buraya?
Fakir, ha fakir versus zengin çekiyoruz dediler bana.
Ha tamam, doğru yerdesin kardeşim.
Sen zengin oyuncaksın değil mi?
Ha tamam, ben fakirim işte.
Yo sen zenginsin, ben fakirim.
Ego, Ego bu senin tavuğun olacak.
İşte gerçek hayat tersi Ego.
Abi
Bu senin tavuğun olacak, bekle. Evet, bu senin tavuğun bundan sonra.
Oğlum nasıl çıkarıyorsunuz tavukta?
<laughs> Hayır, öldürme onu, hayır.
Hayır! Hayır!
Öldü Ego. Neden?
abi neden biliyor musun?
Vurma ona. Neden?
Sizin skiniz var benim yok diye benimle alay ettiniz.
Neden?
<laughs> Evet. Ama bu haklı değil miyiz sence de?
Ha. Lan öleceğim öleceğim, çok az canım kaldı.
Senin olsa benimki olmasa sen alay etmez misin?
Yo çok farklı şeyler. Ee, abi nereden başlıyoruz?
Nasıl?
<laughs> Bana bir
Buradan başlayacağız.
Bence şey yapalım ya.
bana bir yiyecek bir şey verin, ağzıma vurdunuz ya.
Hayır ha, kimse kimseye niye yiyecek? Git kendin yiyeceğini bul.
E beni
Allah Allah.
ha öyleli.
Bu senin bildiğin, bu senin bildiğin sunuculardan değil kardeşim.
Su yapıyorum arkadaşlar.
Ha öyleli.
Herkes bireysel gelişecek burada.
Ego, Ego ben sana
Allah'a emanet olun.
Herkes, herkes birbirine düşman.
Hadi yallah.
ben sana
Yallah.
Allah.
ben sana tavuk hediye etmiştim.
Koyun kes.
Ben sana tavuk
Tarımcılığa başla falan.
E ben de tavuğu
o tavuğu
Ayıp ya.
öldürdüm.
o tavuğu eğer büyütseydin tavuk eti alabilirdin.
Gerek yok. Ben toplayacağım. Aa topluyorum.
Ego! Ego sana bir şey diyeceğim.
Ha.
Ego neredesin? Ego benimle gel.
Buradayım buradayım.
Oğlum daha ben bismillah bütün canlıları
Katil arılar
Ego gel benimle.
öldürdünüz.
geliyor.
Ha benimle gel.
Arkadaşlar tarımcılık yapacağız.
Ego benimle gel.
Bütün hayvancılığa geçemeyeceğiz sizin yüzünüzden.
Arkamdayım bak gel.
Yakın çevredeki bütün hayvanları öldürmeyin.
Hayvanlara
Ego benimle gel.
Arkadaşlar
ölüm.
Ego.
arkadaşlar bu katil arılar bir tek bana mı saldırıyor?
Evet sana saldırıyorlar. Benim yanımdan geçti şu anda.
Ego
Vales yemek versene
Hayır
gel benimle gel.
lan.
Benimle gel.
hayır hayır.
Dur onların dikkatini çekiyorum şu anda.
Hayır hayır.
Bana geldi bir tanesi, bir tanesi sana gelsin diye.
Şey Ego, şu katil arıya bir kere vurur musun? Bak çok güzel şeyler oluyormuş.
Ben ses ayarlamaları yapıyorum.
Sunucuda lag var mı?
Ha, aynen aynen aynen.
Sunucuda lag yok.
Aynen.
Buldunuz gariban çocuğu.
Ah, geldim.
<laughs>
Ego, Ego benimle.
Arkadaşlar bu hayatta hep garibanlarla alay ettiler ama unutmayın ki köylü milletin efendisidir. Ne alaka bilmiyorum.
E sen sen niye zaten bir şey yap- yapıyorsun ki?
Ama
Çiçek böcek topluyorsun. Oğlum benimle gelsene.
çünkü tahta ihtiyacım var.
Ego benimle gel, benimle gel.
Ego.
Benim benim birazcık odun kırmam lazım.
Be- beni takip et. Ali abi bize bakma. Hayır Ali abi, hayır.
Hayır hayır. Nereye gidiyorsunuz?
Ali abi arkana araba sana sokacak Ali abi.
Ha.
Sana mı sok kime sokacak?
Şaka değil de. Gördün mü? Ego benimle, Ego benimle.
Vurdum ona.
Bir dakika, bana meşe
Vales ben koşamıyorum.
Bana sokmadan ben ona
Ego,
odunu lazım.
soktum.
Ego buraya. Ego buraya.
Şunlar meşe
Benim durumum yok, koşamıyorum.
Laz benim demirlerimi
odunu mu? Aynen.
Ego gel, gel.
ver.
Biliyordum buranın gizli olduğunu.
Ego, Ego sağ tıkla. Ego yatağa sağ tıkla. Ego! Çıkın buradan!
Hayır.
Lan!
Bizi gider misin buradan?
Bu, bu meşe odunların hepsini kırıp kimseye bir ağaç bırakmayacağım arkadaşlar.
Gider misin buradan Ali abi? Özel bir şey konuşacağız.
Oğlum spam noktasını buraya al alamazsınız.
Nereye gittiler lan bunlar?
Ona izin vermem bu arada.
Ego özel bir şey konuşacak.
<laughs> Oğlum sonradan eklersin video girişini.
Ali abi beni, bizi kıskanıyor ha. Vallahi Ali abi bizi kıskandı ha.
Özellikle sen olmaz.
Ego gel sana bir şey göstereceğim.
Sen yapmışlar.
Efendim Ali abi.
Laz kıskanıyor abi.
Gel.
Fakirim ya.
Ben nereye kurulmayı düşünüyorum biliyor musun?
Nereye çağırsalar gidiyorum. Sen bana kuruluyorsun gibi geldi bana abi. Efendim.
<laughs>
Ya yandan yandan sana kuruluyorum da işte evi nereye kuracağımı falan sana göstereceğim.
Ha. Onu da inşallah bana kurum. Efendim abi göster.
Buraya mı yerleşiyoruz?
Abi ben gelemiyorum.
Biz de ona göre bir şeyler yapalım.
Evet evet buraya yerleşiyoruz.
Ben açım ya abi.
Buraya buraya yerleşiyoruz, evet.
Ben açım yani abi.
Benim alanım şu huş ağaçlarının olduğu yer. Çünkü beyaza ben bayılırım.
Bilgisayar geri açıyorum arkadaşlar. Video başlayalım.
Abi o huş ağaçları benim.
Biliyorsunuz beyaz... Hayır bu arada burası benim.
Abi o şu ağaçlarını ben kıracağım ki.
Hayır hayır, o huş ağaçları benim.
Hayır hayır bu ağaçlara dokunduramam. Bu ağaçları kimse kesemez.
Ben
Keserim.
Hayır,
Ben orayı
keseceğim.
ağaçları yıkmamız lazım.
Neden ağaç kesemez?
ben orayı sevmiştim.
Hayır bu arada bu ağaçları kesemezsiniz.
Hayır.
Hangi ağaç onlar? Keselim.
Hayır bu arada arkadaş...
Ben de
Oh.
Ali abi ya!
Oha!
Pardon özür dilerim. Tek de gideceğim tahmin etmemiştim.
Ali abi ben Bağcılar'da doğdum abi.
Bir dakika.
<laughs>
Ali abi ben Bağcılar'dayım.
Hayır tamam ben de orada doğacağım.
Vur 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 vur.
Öldür onu kardeş, öldür onu.
Oğlum niye vuruyorsunuz? Hayır.
Ali abi yapacağın işin.
O bizi ben
Arkadaşlar an itibariyle boku yedik, Bağcılar'dayım ben. Abi ben Bağcılar'dayım
Yok kaçamadı.
A abi
şu an.
<laughs> bağışladı.
ego ego Bağcılar'da. Hayır arkadaşlar ne yapıyorsunuz daha ilk bölümden?
İnşallah ölürsün. İnşallah ölürsün.
Üzerimde bir sürü eşya var.
Vur!
Hayır.
Oo Ali abim hoş geldin abim. Abim şu tarafa alalım seni. Sana şöyle.
<laughs>
Ben hiçbir şey kıramıyorum ya.
Oha.
<laughs>
Abim neredesin?
Abi ilk bölümde beni üç kere öldürdün. Bütün her şeyimi çaldın, ona say.
Ali abim nerede
Bak bak.
Oğlum ben binlerce blok ötedeyim ya.
benim ya? <laughs> Abi.
Benim hazine sandığım bile burada şu anda.
Abim ne yaptın?
Oğlum binlerce blok... Neredesin Ego?
Arkandayım. Abi ben
Oh
Özür dilerim.
hiçbir şey kıramıyorum.
be.
Sen kırabiliyor musun?
Ö binlerce blok ötedeyim ben, ne yapacağım şimdi burada? Bu arada arkadaşlar yaptığınız yani hiç normal bir şey değil. Farkındasınız değil mi?
Evet, farkındayım.
Evet Ali abi özellikle senin yaptığın hiç normal bir şey değil. Beni öldürdün.
<laughs>
<laughs> Ama ben seni öldürme pahasına ben sana bir tane sadece vurdum, öleceğini bilmiyordum. Tekte aldım
Ee,
Sana fazla
seni.
Karadeniz
vurmadı ki.
Aa,
erkeği eli sert.
Onlar onlar bana yani ölene kadar vurdular. Yani yaptıkları hiç şey değil.
Ne kadar ayıp.
Yakıştıramadım yani.
Hiç yakıştıramadım abi. Bence onları serverdan atalım abi.
teşekkür ederiz abi.
Ali abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya hepiniz gerçekten. Efendim Ego söyle ya.
Sana yaptıkları çok ayıp abi.
<laughs>
Bir insanı bir insanı başlangıç noktasına götürüp öldürmek çok yanlış.
Bence de çok ayıp bu arada.
Aa sen de yapmıştın doğru hala bak.
Evet. <laughs>
<laughs> Hayır, ben sana bir kere vurdum öylesine öldün. Bilerek öldürmedim seni.
Ama senin elin sert. Senin elin sert. Ben dedim canım bir.
Yani dedi adam. Niye öldürdün?
Bir de vallahi duymadım. Ego boş ver burada kurulmayı.
Ya bırak.
Ego gel gidiyoruz gel.
Şimdi arkadaşlar bizim bir yere kurulmamız lazım. Nereye kursak? Tamam şu duvarın içine kurulalım diyorum ben. Bak buraya. Önümüzde su da var. Tamam o zaman buraya giriyorum ben. Şimdi şimdi buraya. Bir ne istiyor? Bir tane sandık yapayım. Yatağı al. Böyle koy.
Hayır.
Ben evimi yapayım en azından ya. Gerçekten çok çok bunalmaya başladım ya.
Ego ne durumdasın?
Ha ben artık kendime bir yuva kurmaya çalışıyorum.
Ya vurma oğlum.
Vurma peki? Vurma vurma.
Ya ben Allah canımı alsın, Allah belamı versin. Bak çok ciddiyim. Lan bir şey yapmıyorum yine öldürüyor.
Ego onu öldürmemiz lazım Ego.
İnsanlık bitmiş ya.
Sana demirim var bir sürü.
Ee, Ali abi bir daha öldü. <laughs>
Ha. Nerede ki onun yatağı?
Ali abi motor oldu diye bir söylenti var ama ben gelişeceğim.
Sen zaten çok gelişmiş bir adamsın Ego.
Ama
Ben senin gibi bir adam görmedim bu arada.
adam mı? Ya Vales.
İşte o yüzden. He.
Düzgün konuş ya.
Pardon.
Bu yaştan sonra bana kimse adam adam diyemez ha. Haddini bil.
Pardon.
Ben bu yaşa kadar adamsızlığımla geldim. Bundan sonra da kimse bana adam diyemez.
Peki.
Lan bir şey yap, bir şey de yapmıyorum. Böyle bekliyorum.
Hayır başta sal bari öldürme sonra savaşta ya daha ilk baştan.
Savunmasız. Hayır, gelip tarlama ekiyorum.
Bunu yakalamam lazım.
Tarlamı da tarlamı da topluyorlar. Tohum da büyümüyor yani onlar yüzünden.
Mikrofonum yamulmuş.
Abi böyle mi oynayacağız abi?
Anladın mı Ego?
Ben intikam alacağım, merak etmeyin.
Böyle mi oynayacağız ya?
Ego bir şey söyleyeceğim. Tarlamı ekiyorum, tarlamı alıyorlar. Ee, patates fırına koyuyorum, otuz beş tane patateslerimi
Ego diğer sunucular değil miydi?
Yo.
alıyorlar. Net yani, söz veriyorum.
Ben şu an peşinde, onu peş, onun peşini bırakmayacağım.
Ben gelişmeye çalışıyorum abi. Gidiyorum demir set falan alacağım ya. Ben bu öldürmezler herhalde çünkü hiç kimseye bir zararım yok diye sessiz dolaşıyorum.
Nerede?
Zayıf gördüğünü öldürüyorlar ya.
Yerin altına mı girdi? Çıktı.
Abi oyundan çıktı.
Ölmek üzereyken oyundan çıkıyorlar. Her şartta, her şey ne şartta olursa olsun.
Oo bu çok ayıp ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yap?
Çalışıyoruz.
Ama bir şey diyeceğim.
Sen garloşu mu oynadın?
Fight'ta oyundan çıkmak yasak bu arada. Yasak olsun yani.
Değil.
Oy- oyunun bir anlamı kalmıyor ki öyle. Ben de çıkardım.
Agam.
Öl- ölmezdim orada.
Hayır, alakası yok. Şimdi şöyle bir şey var. Sen beni bir saattir kovalıyorsun.
E tamam.
Kusura bakma Garloş, gerçekten sinirlendim.
Ya yok ya.
Cidden yaptığın yani gerçekten sinirlendirilecek bir... Yani cidden çok sinirlendim yani. Kusura bakma da. Savunmasız bir şekilde skinsiz etrafta dolaşıyorum. Kimseye zararım yok. Defalarca gelip beni öldürüyor. Ben en iyisi bir gelişeyim, bir şey olayım da öldüremesin kimse yani. Böyle oynanacaksa oyunun hakkını vereyim. Ben böyle olacağını tahmin etmedim aga. Anladın mı? Oyunda tarla yapmama izin verilmiyor. Böyle şey mi var ya?
Lan ben şu an koşamadığım için odun ki.
Yayını da
Tamam ben de geldim arkadaşlar, selam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş geldin Y B J.
Çatışmaya devam.
Evet, çok iyi şeyler, çok iyi şeyler yaşanmadı ya cidden.
Laz geleyim alayım ifadeni.
<laughs>
Oğlum benlik bir şey yok.
Karışamıyorum da muhabbete. Korkuyorum ya. Korkuyorum da. Nerede elmas var?
Elmas mı lan o? Allah aşkına. Da na na ra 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 ram ra ra ram ra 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 ram. Maşallah.
Bunları ekeyim buraya.
Da na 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 na. Sekiz tane elmas. Sekiz tane elmas altını. Altınlar. Oğlum bu Minecraft şey videosu gibi değil mi? Elmas, altın, kömür, demir. <laughs> Akar. Allah! Allah! Elmas! Baba elmas ki. Allah aşkına. Tek düşüncem ben buradan geri nasıl çıkacağım? Nereden geldiğimi hatırlamıyorum. Allah'ım inşallah yanarak ölmem. Serverda ilk elması ben buldum bu arada. Galiba. Onlar elmasları başka bir yerden buldular. Lan bir tane mi? Lan başka yok mu? Ya sana yazıklar olsun ya. Baba ben bu demirleri alır uzarım ha. Lan biz nereden gelmiştik? Aha.
Lan ta nereden gittim geleceğim şimdi? Ya Vales.
Oğlum bir yatağa tıklasaydın ondan sonra konuşmaya başlasaydın.
Oğlum Vales bittin. Bittin abi.
Y B J dünyama hoş geldin.
Bittin.
Hı?
Ya hoş bulduk. Ya abi niye öldürdü beni? Güçlenip Vales'i öldürmem lazım arkadaşlar.
Tamam ben artık yukarıya çıkıyorum.
Herkes bir kişi de bir kişi de cuma namazına gidelim demiyor. O onu öldürecek, bu bunu. Ya bir tamam. Kardeşlik varken niye bu nefret, bu öfke ya?
<chuckles>
Hayır abi ben geldim, beni öldürdü direkt Vales.
Ego.
He?
Bana ne diyorlar?
Erkek.
Hayır hayır.
<laughs> Ben şimdi nerede olduğumu bulmam lazım.
Vales beni niye öldürdün? Beni öldürmeye bütün eşyalarım gitti.
Siz takım olmuştunuz ama.
Ben kimseyle takım olmam çünkü giymem on numara.
Ego değil mi?
Geliyorum Vales. Ant içtim, seni öldüreceğim.
Ya oğlum niye herkes? Tamam lan iyi.
Abi beni öldürdün, o kadar eşyam vardı, hepsi gitti.
Bence elmasları saklayalım arkadaşlar. Ben buraya bir tane sandık koyayım. Şimdilik sandığımı şuraya koyacağım. Bunun içine bunları koyacağım. Tamam. Bence şu an güzel oldu. Böyle mantıklı bence. Bunlar şimdilik burada kalsın. Şunu da bir daha kaydedeyim ben. Şu demir seti yapmam lazım. Donum. Neyim yok benim? Ayakkabım var zaten, o lanetli. Tamam. Başka neyim kaldı? Demir balta yapacağım. Demir kazma yapacağım. Kazma. Bir demir daha lazım. Şimdi şey yapacağım. Buralar belli olmasın diye buraları komple böyle yapacağım. Bence uyanmazlar. Ha, kaybolma lanetiymiş lan o, tamam. Ayakkabıyı da hallettik. Bir balta.
Ayakkabıya kaç tane lazım? Dört tane. Tamam. Bunu buraya. Bunlar buraya. Tamam. Biz bu evi ne tarafa doğru büyütebiliyoruz? Biz mecburen yer altına inmemiz lazım. Tamam, bence daha iyi oldu böyle. Bu tarafları daha da genişleteceğiz sonra. Tamam, biz buradan ömürlük yemeğimizi çıkartırız ya. Burası güzel oldu bize ha. Havucum var. Patatesim var. Havuçları da ekeyim. Tamam, buralar güzel oldu. Şimdiki planımız ne olacak onu belirleyelim. Biz kafes dövüşü yerini şimdiden yapsak mı lan? Yok, daha ilk bölümden kafes dövüşü mekanını yapmam ya. Tamam, illegal mekanları sonra yapacağız. İlk bölümden yapmayacağız daha. Bir sonraki bölümde kumarhaneyi başlatacağım. Biraz daha böyle hayatta kalmalık şeyler yapmak istiyorum.
Gel.
Garloş.
Oğlum Vales öldürmedi mi seni?
Öldürdü.
E daha niye sen Laz'a sinirleniyorsun ki?
He, bak ne kadar güzel. Aynı soruyu ben az önce sordum. Ben önceki seferde sana bir şey yapmadım.
Beyler.
Şu anda da sana bir şey yapmadım. Sen bana niye sardın onu anlayamadım.
Beyler.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hani
Buna sarmak denir ha. Sen bana özellikle sardın. Nereden sardın bilmiyorum ama yanlış yoldasın.
arkadaşlar.
Ya yanlış.
Arkadaşlar yanlış yolda olan sizsiniz.
Bak ben daha sana hiçbir şey yapmadım. Hiç şey Y B J.
Abi ben bir şey diyeceğim. Oyun ya bu hani. Şey yapmasak mı ya?
Evet.
Abi bu kadar da bu kadar da eğlensek mi acaba?
Çok mantıklı.
Total amacımız da hepimizin eğlenmek gibi geldi bir bana sanki.
Evet. Sanırım öyle.
Hani sanki ya siz daha iyi bilirsiniz tabii de hani
<laughs>
maksadım da aşmasın ama hani
Yani doğru diyorsun Ego.
<laughs> Estağfurullah, doğru söylüyor. Aha yaktı. Benim bulunduğum yeri birisi yaktı.
şeyler orada abi.
Senin bulunduğun yer neresi? Konum at geleyim.
Sanırım Garloş yaktı.
Konum at konum Laz.
Bir dakika. Aa, buradasın.
Kaç... Neredesiniz?
Neyse.
Ben niye kimseyi göremiyorum?
Önemli değil.
Ben akselot buldum.
Abi arkandayım. Dikkat et. Aman diyeyim. Dur vurma.
Çekil.
Abi akselot satılır.
Nasıl evim yanıyor?
Ben kimseyi göremiyorum.
Ben diyorum akselot, bunlar hala kavga ediyor ya.
Arkadaşlar benim evimi birisi mi yaktı?
<laughs> Ya ben yalnız kaldım oyunda.
Efendim?
Ben burada ne güzel bak akselot kardeşler yaptım. Bunları fuhuştur. Akselotla akselot'u nasıl fuhuşturuyoruz?
Kuş mu?
Boğuşturuyoruz mu?
Ha?
Ha, onlara bilmiyorum ben de gerçi. Şimdi söylersem yanlış olur.
Ee, tropikal balık.
Ego?
Efendim?
Ego.
Ne yapıyorsun burada? Ego sen e, sen yerleşik hayat yap.
Ev.
Sen böyle bir adam değilsin Ego.
Bak ne yaptım, gel bak.
Bana sakın böyle bir adam olduğunu inanmamı bekleme Ego.
Oha Ego ne yaptın?
Bak.
Ego?
Oha aksolotl adam. Oha. Lan helal olsun lan Ego.
Yapma, hayır Vales.
Ben yapmadım.
Vales ya.
Şey Ego, tarlandan buğday alabilir miyim birazcık?
Alabilirsin abi. Karşılığında ne veriyor?
Lan oğlum üç, üçüncü buğdayı bulamadım ki ekmek yapayım ya.
Server'a bak.
Tüh.
Bugün kıracağım.
Server ne durumda Ego?
Gel abi, benim çek çekmecede var, alt gözde var.
Berat, Berat neredesin?
Harbi mi diyorsun? Dur alayım.
Ha.
Bilmiyorum.
Kırdım Berat.
Ah, bir tane aldım. Koşabilmek için. Teşekkür ederim Ego.
Sen ne yaptın Ego?
Rica ederim abi.
Aa, Berat, Berat, Berat benimle.
Ne yaptınız lan?
Abi bari şuraya bu. Eksene bari şuradan aldın gittin.
Ektim lan, ektim. Vallahi ektim. Dur oraya oraya çok kişi zıplıyor.
Bok ektim, bu ne abi?
O yüzden mesela
Buraya, şuraya ekmemiz lazım birkaç kişi.
Vales yoluna sıçayım Vales ya.
Ha, ben ektim bu arada, ektim.
E bunu kırdın.
ben de ekiyorum. Bak ben bunu ben ekiyorum.
Ha.
Aa ektim.
Heh, Allah razı olsun.
Tamam ekiyorum. Sıkıntı yok.
Evim yanıyor.
O, o yangın yayılacak bu arada. Diğer ağaca bulaşacak o.
Ne? Şey, ağacı ben yakmadım ki bu arada.
Abi söndürsek mi acaba?
Siz
Ben
İlk yakan ben.
neredesiniz?
E su kovam yok, lav kovam var, kova.
bence ağacı falan kıra- kıralım şimdi. Şey, yiyeceği olan var mı arkadaşlar? Bir tane. Bir şey.
Bende var abi, gel.
Ay kırmızı balçık.
Neredesin? Ben şeydeyim, Nether'dayım.
Gel evde. Ben dükkanımdayım.
Berat, Berat benimle.
Ha ben Nether Nether'da arkadaşlarla beraberiz.
Sen nerede ne yapıyorsun ya?
Hep beraber dört kişi.
E, geleyim. Ali abi al.
La bir kere bir kere. Ay teşekkür ederim.
Oha, birisi bana birisi bana demir set
Bura ne ya? Bura bok gibi bir yer ya.
Bence çok güzel ya.
verebilir mi?
Çok iyi bir yer.
Eşyalarımı kurtarman.
Vales!
Aa, yanarak öldü.
Aa!
Berat eşyalarımı kurtarman lazım.
Herke Oğlum
Oğlum dur, birisi ölmüş orada. Kim öldü?
Vales herkes.
sessiz Fortress'a gidiyorum şu anda. Allah, tahta yanıyor.
Vales öldü. Ali abi loot'tan alma ya çocukların.
Lan! Oğlum niye lootlarını alıyorsun?
Berat nasıl öldün?
Ali abi ya.
Arkadaşlar kimin lootlarını alıyor?
Ali abi bütün lootları aldı.
Hayır. Egoistle beraber aldık.
Ne? Abi bir şey mi?
Şimdi şey yapacağız.
Yana, yatacak yerin olmadığının ne zaman farkına varacaksın?
Bu arada bu arada Yugo sen mi aldın lan? Egoist sandım ben onu.
Bir dakika ya. Hayır hayır, iki tane göğüslüğü vardı. Bir tanesini kendi üzerime giydim. Bir tanesini de saklıyorum.
Ha Ego'yu burada bile değildi ya. Tamam tamam.
Abi ben portalın oradayım.
Sen pardon Ego.
Size Vales'ten öcümü alacağımı söylemiş miydim? Ben kumarhane için kuarsa ihtiyacım var.
Ben geri döndüm.
Kuars topluyorum ben bunu.
Yanarak öldün ya. Galiba yandı onlar.
Aynen şeye de düşmüş olabilirler çok
Ama ben şey
Sen kılıcı aldın mı abi?
yakında.
karaya çıktım.
Benden asla şüphelenmeyecekler. Çünkü ben orada bile değildim. <laughs> Şimdi neler çalabildik? Güzel. Lazımdı. Hmm, altın. Güzel. Hmm. Biraz demir. Set. Güzel. Ben çok bir şey çalmamışım. Ama kumarhanem için ihtiyacım olan on beş tane nedir kuarsımı aldım. Bu güzel oldu. Sandık. Kız akselotlar uslu durun. Uslu durun. Burada uyumayın kimseye. Bunlar fazlalık. Dur her şeyi atayım, ihtiyacım olanları toplayayım. Şimdi ne lazım bana? Çakçak lazım oluyor. Kova lazım. Yemek lazım. Meşale lazım. Bu lazım. Sonra bu lazım.
Bu lazım. Bu lazım. Kalkanım. <laughs> Kalkanım var. <laughs> Tamam. Güzel he.
Ego eşyalarım.
Tam kapattım.
Dur kapatacaktım oğlum. Niye eşya?
Eşyaların.
Ne bileyim, bekleyemedim.
Ego eşyalarımı ver Ego.
Ego eşyaları sen almışsın ben almadım diye beni de kandırıyorsun ya.
<laughs>
Abi ben orada bile değilken nasıl alabileceğimi bana izah ederseniz Rabbim o gücü bana nereden verdiyse.
<laughs> Hayır. Hayır chatten öyle yazdılar. Ben chat'in yalancısıyım.
Ego
Abi ben
Ben
eşya.
kuars bir şey diyeceğim. Ben kuars kasıyordum. Siz beni görmediniz mi kuars kasarken? Peki bu, bu iftiraya nasıl yenik düşebiliyorum peki?
Evet gördüm bu arada. Uzaktaydım sen.
Ego, Ego eşyalarım.
<laughs>
Vales ne eşyası?
Ya Ego yapma Ego.
Vales ne alakası var ya? E tamam Vales gel, ben sana birkaç tane kendimden hediye vereyim.
Ya he he.
Tamam sen de bir de versene oğlum.
Aynen aynen. <laughs> Ulan.
Hadi tamam. Vales
Söyle abi.
Benim benim
burada al.
<laughs> Bunlar mı sadece?
eee, benim tarlam falan filan da artık hayvanlarım da yakılmaya başladı diri diri. Yani ben nasıl oyun oynayacağım
Biraz demir falan yok
Obsidiyenim benim.
burada?
mu ya?
Obsidiyen benim. Obsidiyen benim.
Lan Ego, Vales duymuyor musunuz?
Efendim abi.
Oğlum hayvanlarımı da yakıyorlar artık. Çiftliğimi gelip yakıyorlar hayvanlar da dahil.
Evet, savaşıyor. Savaşta da oyundan çıkıyorlar.
Ya bu nasıl ne nasıl gelişeceğiz biz?
Allah'tan.
Ne olacak yani?
Bak.
Ejderha ölmüyor ya.
Oha!
Ya kova vereyim mi sana?
Nasıl ya? Versene.
Hayır. Karşılığında ne veriyorsun?
Balçık topu.
on tane verirsen kabul.
Ama on tane çok olur. Ben o balçıklar için çok uğraştım.
Peki iyi günler. İyi günler.
Kapıyı içeriden içerideyken kapattım.
Delirdi.
Yerleşik hayat geçmek istiyorum diyorum.
<laughs> Ben dedim.
Yerleşik hayat.
Vales gel benim üstüme otur. Yani <laughs> şey üst katıma ev kur.
Ne?
Gel alt komşun olayım. Vales gel benim üstüme otur.
Ego.
Ha?
Sen altına oturacağım.
<laughs> Hayır üstüme otur.
Ben altına oturacağım.
Altım yok ki.
Ego daha fazla konuşursan yüzünü. He?
<laughs> Ne?
Ne?
Ne diyorsun Ego?
Ne?
Ya üstüme otur üstüme.
Hayır, altına yapacağım eve.